Dayısının yeğeni, neden programı değiştirdin ki? Namaz vakti gelmiş miydi, namaza durdun?
Bu nafile namaz şükür için kıldım.
O ne?
Bazen böyle şükür namazları kılmak isteriz. Bu içten gelir. Şükrettiğimiz bir şey olur, biz de Allah'a minnetimizi sunarız.
Yani kaza geçirdiğim için şükrediyorsun, öyle mi? Tamam, kabul. Kötü espriydi. Laf açılmışken söyle bari. Ne diye şükür namazı kıldın?
Dayım ve yengem adına kıldım. Bugün seni onlara bağışladığı için. Ben de şükür namazıyla minnetimi ifade etmek istedim.
Durum ne kadar kötü olursa olsun bildik tavrından hiç ödün vermiyorsun, değil mi? Benim iyiliğim için kılmış olmanı anlıyorum. Bu tamam. Ama şu var ki hiç kimse yalan maksatlarla dua etmemeli. Gerçek bunun tam tersiyken namaza bambaşka niyetlerle durmamalı. Allah korusun.
Ben gerçek neyse o niyetle durdum.
Bugün ne kadar hiddetli biri olabileceğinin farkına vardım. Bana çarpan o adamın şansı varmış. Eline geçirseydin bütün kemiklerini kırardın herhalde.
Yine her zamanki saçmalıklarınla vaktimi boşa harcama. Bundan eminim. Böyle konuşmanın tek sebebi ağrılarını saklamaya çalışıyor olman.
Zeyn Abdullah'a ağrı vız gelir.
Biliyorum. Bu yüzden ağrı kesici verdim. Ben gidip sana çorba getireyim.